Merhabalar, ismim Cem Kiper, Autoliv Türkiye Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu üyesiyim. Dünyanın en büyük otomotiv emniyet sistemleri üreticisi olarak vizyonumuz hayat kurtarmak. Misyonumuz ise hızlanan bir dönüşüm içinde olan mobil dünyaya ve topluma en yüksek teknolojiye sahip hayat kurtarma çözümlerini sunmak. Bu hayat kurtarma vizyonu ve misyonuna bağlı olarak hem global hem de Türkiye operasyonlarındaki en büyük önceliğimiz iş sağlığı ve güvenliği, kısaltılmış haliyle İ S G. MESS'in İ S G'yi odağına alan çalışmaları iki bin on beş yılından bu yana ödül programlarıyla cesaretlendirmesi, iyi uygulamaları yaygınlaştırması gerçekten güzel ve örnek bir uygulama. Bu sene itibariyle tanıtılan yeni format, İş Güvenliğinin Yıldızları programı, formatı MESS'in bu alandaki etkinliğini bir adım daha öteye götürecek. Ödüle layık görülen Covid on dokuz kriz yönetimi projemiz genel hatlarıyla şu şekilde. Uzaktan esnek çalışma çözümleri, dijital uygulamalar ve yazılımlarla sosyal mesafeyi garanti altına çalı-, alma çalışmaları, hijyen iyileştirmeleri, yedi yirmi dört sağlık desteği ve takibi, çalışanların webinarlarla ve sürekli iletişimle bilinçlendirilmesi. Bu mücadelede elbette yalnız değildik, MESS hep yanımızdaydı. Bu vesileyle desteğini hiçbir zaman esirgemeyen MESS ailesine ve bu ödüle hak kazanmamızı sağlayan tüm çalışanlarımıza teşekkür ediyor, sağlıklı ve güvenli günler diliyorum.